Herkese merhabalar. Bitcoin yerinde sayarken bazı altcoin'ler piyasaya kafa tutuyor ve her şeye rağmen yükselmeye devam ediyor. Bu altcoin'ler hangileri ve biz bu yükselişleri önceden nasıl tespit ederiz? Bu videomuzda bu iki sorunun cevabını vermeye çalışacağız. Ayrıca yine her zaman olduğu gibi henüz değerlenmemiş ve çok kazandırabilecek gem projeler önereceğiz. İlk önce çok hızlıca genel piyasanın gidişatını görebilmek ve önümüzdeki süreçte bizi neler bekliyor onları yorumlamak için sırasıyla Bitcoin, Ethereum, AVAX ve Solana gibi major coinlerin analizleriyle hemen başlayalım. Geçtiğimiz hafta yaşadığı düşüş sonrasında ancak 24 Ocak'tan başlayan yukarı yönlü trendde desteğini bulabilen Bitcoin hafta içerisinde kısa vadedeki düşen trendini kıramayınca tekrar 39.000 bantlarına kadar geri çekildi. Yükselişlerden bahsedebilmek için bu trendin üzerine atması gerek. Ancak Mayıs ayı ortasındaki Fed'in faiz arttırımına kadar piyasanın durağan olacağını düşünüyoruz. Son olarak Bitcoin dominansına baktığımızda ise bir tepkiyle yukarı doğru kırılım gelebilir. Anlık olarak bu kırılımın gerçekleştiğini sonra geri çekilme olduğunu görebiliyorsunuz. Biliyorsunuz Bitcoin ilk çıkışında altcoin'ler bir süre duraksıyor ve geri çekiliyor. Hemen vakit kaybetmeden Ethereum'a geçelim. Geçtiğimiz hafta Ethereum'un analizinde bahsettiğimiz ve Haziran ayında beklenen merge yani birleşme ile Proof of Work mekanizmasının terk edilmesi ve tam kapasite Proof of Stake mekanizmasına geçişi kısaca Ethereum 2.0 2-3 ay daha ertelenecek gibi duruyor. Piyasayı hareketlendireceğini düşündüğümüz bu büyük güncelleme ile en büyük altcoin Ethereum ve tüm piyasaya ivme kazandıracaktır. Grafiğine baktığımızda ise yine Bitcoin'deki gibi kısa düşen trendimizi kıramadığımızı görebiliyoruz. Şu saatlere kadar bu direnci tekrar deneyen Ethereum bakalım red mi yiyecek yoksa nefes alabilecek miyiz? Bekleyip hep beraber göreceğiz. Bu arada Ethereum Bitcoin grafiğine baktığımızda ise yönünü kestirmesi için erken bir daralan üçgen yapısı görünüyor. Şu an için kırılmış görünse de bunu yakından takip ediyor olacağız. Sıradaki coin'imiz AVAX. Ancak analizimize geçmeden AVAX ile ilgili güzel bir haber paylaşalım. Bizi takip edenler biliyorlar. Geçtiğimiz hafta Luna Vakfı yani Terra Luna 100 milyon dolar değerinde AVAX aldığını açıklamıştı ki bu büyük alımlar çok değerlidir. Arkasından güzel bir haber daha geldi. Avalanche'ın geliştiricisi olan Ava Labs 350 milyon dolar daha yatırım alarak değerini 5 milyar doların üzerine çıkardı. Yani Avalanche ağı yatırım almaya ve büyümeye hızla devam ediyor diyor ve AVAX analizine hızlı bir şekilde geçiyoruz. Geçtiğimiz hafta piyasa düşüşlerinden kendini koruyamayan AVAX, Temmuz 2021'den bugüne gelen ana trendinden destek aldı. Kısa vadede düşen trendi yukarıda saydığımız haberler vasıtasıyla kıran AVAX onayını almış ve tekrar yükselişle piyasadan ayrışabilir. 82 dolarda dirençle karşılaşması muhtemel. AVAX'ın bir sonraki hedefi ise 89 dolar olabilir. Solana'ya geçmeden önce videoda incelediğimiz büyük küçük tüm kripto paraları çok yüksek komisyon indirimleriyle Gate borsasından alabilirsiniz diyerek hatırlatmak istiyoruz.
Pusula Finans ailesine özel yüksek komisyon indirimi size bu konuda çok yarar sağlayacaktır. Eğer hala üyeliğiniz yoksa kayıt linkini videonun açıklamalarında ve yorumda en başa sabitlenmiş olarak bulabilirsiniz. Sırada son dönemlerin en çok kullanılan coin'i Solana var. OpenSea ve Rarible'ın Solana entegrasyonları ve STEPN uygulamasının müthiş yükselişi sonrası Solana coin'in hacmi %22 arttı. Ayrıca Solana ağı GitHub geliştirici verilerine göre Nisan ayında en çok güncelleme ve geliştirme yapan ağ oldu. Geliştirici sayısının artması ve ağ üzerinde yeni projelerin gelmesi TVL değerlerinin artmasına ve coin'in değerlenmesini sağlar. STEPN uygulaması demişken son dönemde sıkça duyduğunuz bu uygulamayla ilgili Binance'in müthiş bir kampanyasının son günleri olduğunu sizlere hatırlatmak istiyoruz. Kampanya detaylarını içeren videomuzu bu videonun ardından mutlaka izlemenizi tavsiye ederiz. Hızlıca Solana analizine bakacak olursak 99 dolar koruması gereken önemli bir destek olarak gözümüze çarpıyor. Yukarı yönlü hareketlerde ise 109 ve 119 seviyeleri direnç olacaktır. Evet, şimdi sıra geldi videonun başında bahsettiğimiz piyasaya kafa tutan altcoin'ler bölümümüze. Örnekleri ve sebepleriyle birlikte önceden teyit için neler yaparsak birkaç adım öne geçebiliriz anlatmaya çalışacağız. Bu durum için en güzel örneklerden biri Shiba. Amerika'nın en büyük borsalarından biri olan Robinhood listelemesi haberiyle birlikte Shiba hızlıca %25'lik bir artış yaşadı ve hala bu seviyelere yakın devam ediyor. Sosyal medya kanallarımızda sıklıkla bahsettiğimiz ve bu örnekte de gördüğümüz üzere önemli listeleme haberleri kripto paraları genellikle çok olumlu etkiliyor. Sizlere ilk tavsiyemiz Twitter'dan büyük borsaları takibe almanız ve ayrı ayrı bu hesapların bildirimlerini açmanız. Coinleri Binance, Coinbase, Upbit, Huobi gibi borsa listeleme haberleri geldiği anda diğer borsalardan alıp listelenme öncesinde kar ile satabilirsiniz. Hatta listeleme dedikodularını bile değerlendirebilirsiniz. Bazen haberlerden daha fazla yükseliş getirdiği bile olmuştur. Ama Shiba için hepsi bu kadar da değil. Shiba Metaverse'ünde arsa satışları başladı. Toplamda 100.595 arsanın 36.421 tanesi lansman turlarında satılacak. Satın alımlar Ethereum ve DogeKiller ile yapılacak. Toplam 3 turda gerçekleşecek satışların ilk turu 12 saat sonra başlıyor. İlk iki tur için Dogekiller ve Shiboshi kilitlenmesi gerekiyor. Son tur için böyle bir şart yok. Eğer siz de buradan Metaverse arsası alımı gerçekleştirecekseniz MetaMask cüzdanınızda bağlanıp buradan işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. 2-3 haftadır süren Metaverse arsa haberleri piyasa düşüş eğiliminde olsa da Shiba'nın sağlam kalmasına sebep oldu. Anlayacağınız üzere böyle önemli geliştirmeler kriptoların değerini arttırıyor ve coin fiyatının çok fazla düşmesini engelliyor. Hatta ve hatta artmasını sağlıyor. Borsa listeleme takibi sonrasında sizlere vereceğimiz ikinci tavsiyemiz de kriptoların geliştirmelerini takip etmek olacaktır. Önemli kripto paraları takibe almalı ama hepsini de takip edemeyeceğiniz için de bu geliştirmelerden haberdar olabileceğiniz önemli hesapları takip etmelisiniz. Bunların başında da ağların haber sayfaları var.
BSC ve Solana'nın haber sayfaları gibi. Borsa listelemelerinin öneminden bahsetmişken Binance borsasında listelenmesi muhtemel olan coinlerin videosunu da izlemenizi tavsiye ediyoruz. Bu coinleri fiyat takibi yaparak alıp cüzdanınızda borsa listelenme haberleriyle bekleyebilirsiniz. Sıradaki projeye devam etmeden önce ön satışlar, analizler, altcoin öneri ve tavsiyeleri, airdrop, testnet ve çok daha fazlası için YouTube kanalımıza abone olmayı ve sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın diyoruz. Sırada günün yükselen yıldızı Ripple. Paris'te blockchain haftasına katılan Ripple CEO'su Brad Garlinghouse, SEC ile olan dava sürecinin beklediklerinden daha iyi ilerlediğini ve dava sürecinin tüm kripto para ekosistemi için önemli olduğunu savundu. Geçtiğimiz hafta Ripple avukatları da SEC davasının bu yıl bitebileceğini ve Ripple'ın zafer ile ayrılacağını belirtmişti. Bu haberlerin piyasaya düşmesi ve Garlinghouse'un konuşması üzerine Ripple günlük olarak %7-8 civarlarında artış gerçekleştirdi. Bu da yine bizlere haberlerin önemini gösteriyor. Ayrıca büyük proje ve toplulukların CEO'ları yani liderleri yaptıkları açıklamalar ile olumlu veya olumsuz yön tayin edebiliyorlar. Takip ettiğiniz, alım satım yaptığınız projelerin CEO'larını ve etkili simalarını da sosyal medyadan takip etmek sizlere kazanç fırsatları yaratacaktır. Burada unutmamanız gereken önemli kural dedikodu ile alıp haber ile satmak olmalıdır. Ripple yükselişe geçti demişken hızlıca grafiğine de bakalım. Ripple yükselen trendinde yeniden girmiş görünüyor. Güzel haberlerin gelmesiyle birlikte istikrarlı ve hacimli yükseliş Ripple'da güzel günler getirebilir. İlerleyen süreçte de Ripple tam bir yıl önce başlayan düşen trendini test etmeye hazırlanıyor. Bu arada belki aranızda kaçıranlar vardır, şunu da göstermeden geçmeyelim. 2 gün önce paylaştığımız küçük hacimli altcoin'ler videomuzu da kaçırmayın. Çünkü bu videomuzda Coinbase borsasında Haziran ayına kadar listelenecek altcoin'lerin seçileceği 50 adetlik altcoin listesini anlattık ve içlerinden önemli gördüğümüz bazılarını inceledik. Ayrıca bu listenin tamamına Pusula Finans internet sitemizden de ulaşabilirsiniz. Şimdi sizlerle projelerin değerlenmesinde önemli bir rol oynayan ve bu değerlenme öncesinde tespit için yol gösteren bir yatırım haberi örneği paylaşmak istiyoruz. Router Protocol, Binance Chain tarafından belirli aralıklarla düzenlenen projelere yatırım desteği listesine seçilen projelerden biri oldu. Router 4. Kuluçka destek paketinin sonuncusu olan MetaFi projeleri arasında seçildi. Katman 1 ve Katman 2 protokollerini birbirine bağlayan Router Protokol, ağlar arası hızlı ve düşük komisyon ücretleriyle geçiş yapmayı sağlıyor. Hemen hemen tüm büyük ağları destekleyen projede ağlar arası swap işlemleri, DeFi işlemleri gibi birçok işlemler yapabiliyorsunuz. Router protokolün yatırımcılarına baktığımız zaman geçtiğimiz Aralık ayında Coinbase Ventures, Alameda Research gibi yıldız yatırım firmalarından 4.1 milyon dolar değerinde fon topladığını görüyoruz. CoinMarketCap verilerine göre toplam arzı 20 milyon olan ve piyasada yaklaşık 7 milyon bulunan Router Protokol Olası bir Binance veya yatırımcısı olan Coinbase listeleme haberleriyle birlikte çok daha değerli hale gelebileceğini söyleyebiliriz. Router protokol şu an Gate borsasında listeli. Bunun gibi küçük hacimli yeni kripto paraları ve daha fazlasını Gate borsasından alabilir ve önemli borsa listelemeleriyle kazanç elde etmek için bekleyebilirsiniz. Bu arada hatırlatmakta fayda var. Pusula Finans ailesine özel yüksek komisyon indirimli Gate borsası kayıt linkini videonun açıklamalarında ve yorumlarda en başa sabitlenmiş olarak bulabilirsiniz. Buradan kayıt olarak normalden çok daha fazla indirim kazanacak, ayrıca sık sık gerçekleşen partnerlere özel ödüllerden siz de yararlanabileceksiniz. Ünlü Grammy müzik ödüllerinde VR ürünlerini tanıtan CIG, KuCoin ve Huobi listelemeleriyle geçtiğimiz haftaya damga vurmuştu. Ardından BNB ağına entegrasyon süreci de başlatan CIG Token'da beklenen oldu. Metaverse etkinliklerine bilet ve diğer harcamalar artık CIG Token ile BNB ağı üzerinden de alınabilecek. Ayrıca riski minimalize etmek isteyenler için de güzel bir haberimiz var. PancakeSwap'ta CIG Token ile likidite ve stake havuzları açıldı. Hem hodl etmek hem kazanmak isteyenler CIG tokenlarını BNB ile likidite ekleyip Cake kazanabilir. Dilerse de Cake stake ederek CIG token'dan kazanabilirler. Önceki videolarımızda da detaylı olarak incelediğimiz Near Protocol ekranda da gördüğünüz gibi büyük yatırım firmaları ve fonlardan destek almaya devam ediyor. Ayrıca ekosisteme büyük katkıları olan Aurora, Octopus Network gibi sağlam ve henüz çok değerlenmemiş projelerin tüm detaylarını da bulabileceğiniz videomuzu sağ üstte ekliyoruz. Özellikle Aurora'yı dikkatle takip etmenizi önerebiliriz. Nearcoin, Bitcoin sallantıda olduğu geçtiğimiz hafta 19,5 dolar seviyelerine kadar gelmişti. Marketin geri çekilmesiyle biraz kan kaybetse de iyi seviyelerde kalmayı başardı. Haberlerin öneminden bu kadar bahsetmişken piyasalara düşen yepyeni birkaç haberi de sizlerle paylaşmak istiyoruz. Fortnite'ın yaratıcısı Epic Games'den Metaverse hamlesi geldi. Sony ve Lego'dan toplamda 2 milyar dolar yatırım alarak Metaverse evreni için çalışmalara başlayacağını açıklayan Epic Games, oyunculara yeni deneyimler yaşatmak ve büyük oyun topluluklarına farklı oyun alanları sunmak için kolları sıvadı. İşte bu nedenle Metaverse ve GameFi alanının daha yeni başlıyor. Büyük oyuncular bu alana yeni geliyorlar. Bu trendi kaçırmamak için Metaverse ve GameFi alanını yakından takip ediyoruz. Metaverse haberleri demişken başka bir güzel haber de Hedera Vakfı'ndan geldi. Hedera Vakfı başlattığı 250 milyon dolarlık fon ile Web3, Metaverse ve NFT sektöründe geliştiriciler ve Hedera üzerinde yapılacak projeleri destekleyeceğini belirtti. Metaverse ve NFT ile blok zincir dünyasında büyük yatırım fonları, bankalar ve oyun sektörünün devleri yeni yeni gelmeye başladılar. Bu alanda büyük oyuncuların gelmesiyle Metaverse projeleri daha da büyük potansiyellere ve fiyatlara ulaşması bizleri şaşırtmayacaktır. Son haberimiz ise sık sık güzel haberlerin geldiği Terra ekosisteminden. Terraform Labs, Luna Vakfı'na 880 milyon dolar değerinde 10 milyon adet Luna Coin bağışı yaptı. Ayrıca Bitcoin ve AVAX alarak stabil coinleri USDT desteklemeye devam eden Luna Vakfı son olarak 123 adet daha Bitcoin alarak toplam rezervini 42.530 Bitcoin yani yaklaşık 1.7 milyar dolar değere çıkardı. Yine belirtelim, hedefleri kısa vadede 3 milyar, uzun vadede 10 milyar dolarlık Bitcoin'e sahip olmak diyelim ve videoyu tamamlayalım.
Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kripto paralar, ön satışlar, testnetler ve diğer merak ettiğiniz her konuda bizlere sosyal medya hesaplarımızdan veya aşağı yorumlar kısmına yorum bırakarak soru, görüş ve yorumlarınızı bildirebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.